Semih Sergen şiir okumayı da çok severdi. Bir şiir kitabı da vardı üstelik. Mesela özellikle internete girdiğinizde, araştırdığınızda onun sesinden Özdemir Asaf'ın Geldim şiirini dinleyebilirsiniz. O kadar güzel okumuş ki o güzel sesiyle. Şöyle diyordu Özdemir Asaf'tan ve Semih Sergen'den bahsetmişken: beni çağırmadınız, kalkıp ben kendim geldim. Uzaklardan size bir haber getirdim, geldim. Bıraktıklarınızdan, unuttuklarınızdan sımsıcak anılası günler getirdim, geldim. Gömütleri andıran yapılarınızdaki yaşantılarınıza evler getirdim, geldim. Tek tek ayrık soluyan bitkiseller yerine yüz yüze dönük gülen sizler getirdim, geldim. Solarken suladığım, koparken bağladığım, ölürken canlandığım sözler getirdim, geldim derdi Özdemir Asaf. Ve işte Semih Sergen'in sesinden de onu dinleyebilirsiniz. Çok severdi çünkü şiir okumayı. Şiir kitapları da vardı. Unutulmaz eserler sahneye koydu, kitaplar yazdı. Yüzden fazla kişiye hayat verdi başrol oyuncusu olarak. Yüzden fazla role hayat verdi. Geldi ve unutulmaz eserleriyle bizi bırakıp gitti. Tıpkı şiirinde de dediği gibi. Evet, geldi. Çok değerler bıraktı Türkiye'ye ama şöyle bir söz vardır özellikle sanatçılar için. Ölünce değil, hatırlanmayınca unutulursunuz derler. İşte o yüzden Semih Sergen bıraktığı eserlerle, hayat verdiği o rollerle hiçbir zaman unutulmayacak. Bir kez daha başımız sağ olsun. En başta da sanat camiasının başı sağ olsun.